Evet arkadaşlar, bugün sizlerle babaannemdeyiz de. Bugün sizlerle babaannemdeyiz. Minecraft videosu gelmeyecek. Brawl Stars çekmek istiyorum. Koltuğu 20 rütbe yapma serimize devam edeceğiz. De arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de böyle bir şey olamaz. Oyunu bilmiyor sanki. Ya bunlara vuruyorsun. What the? Oha, şeyle bu kadar vuruyor muydu? Güzel turuncu şişeler her zaman. Ananı. Arkadaşlar böyle oynuyorum çünkü çok sıkıcı. De. İyi. Arkadaşlar buna bağlanıyorum. Bu hesap koltuğu 20 rütbe kasacağımız hesap. Arkadaşlar bunu ben kasmıştım. Yani siz bilmez. Siz kolay gelsin diye. Şimdi bir daha kasıyorum. Şimdi geri geriz. O nasıl ad yapmış lan Penny? Arkadaşlar Penny'e dikkat de nasıl alıyorlar lan bunları? Arkadaşlar internet çekmiyor. Hayır hayır. Kaç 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 kaç. Allah Allah. Niye Wi-Fi'ye bağlıyor? Mustafa Kemal yok mu? Arkadaşlar mecbur içeri geçeceğim. Şimdi arkadaşlar şurada internet gelir. Geliyorum. Evet bağlandı. Beni kadereleri çekiyor. Işığı biraz açayım. Başlıyorum. Hesabı bir daha fazla cihazı oynamak için ayrı. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Şuradan.
Arkadaşlar bu El Primo galiba salak. Colt. Hadi Colt. Tamam sen El Primo'yu öldürürsün. Hadi. Uf 7 7 canı çok az, canı çok az. Uf öldürdük. Şimdi içeri doğru girelim.
Number one.
Ne? Neyse. İkinci olduk arkadaşlar, iyi.
Rare.
Ender. Hadi.
Rare.
Bir şey gitse olmaz mı? Dükkana. Arkadaşlar alamıyorum. Diğer hesabımda var. Arkadaşlar diğer hesabım için böyle korsancını alabilirim de korsancını bir deneyeyim nasıl. Vuruşu of. Vuruş çok iyi. Şeyleri de iyi. Ultisi. Şöyle bas. Ya. İyi baya. Dur bakın şimdi. Oo. Gel bakayım. Düş. Burada. Of. Biraz hasar lazım. Hayır.
Allah'ın. Tamam arkadaşlar, güzelmiş, alırım bunu. Eğer bitmezse bu etkinlik. Ha arkadaşlar bir de mega kutuya oy. Mega kutuya, mega kutuya, mega kutuya. Arkadaşlar mega kutuya oy. Mega kutuya. Mega kutuya. Mega kutuya. Mega kutuya oy verin. Arkadaşlar mega kutuya oy verin bu arada. Stratejisi diyenler bu arada arkadaşlar 2024 oyuncusudur. Arkadaşlar ben bunu seçiyorum. Yani Frankie. Arkadaşlar ben de bir tane hesap da, tamam mı? Benim bir tane hesabım var arkadaşlar. Tik derli falan hep var, her şey gibi diyebilirim. Mesela Colt'u 20 rütbe onda. Mortis 16 falan. Leon'u 18. Ama bu hesap çok gelişmemiş olduğu için yani 3 tane hesabım var doğrusu. Arkadaşlar istiyorsanız Colt'u 20 rütbe yaptıktan sonra yeni hesap açıp yeni hesabı kasmak mantıklı olur mu ya? Neyse olmaz da hadi yapalım yapalım biz. Arkadaşlar diğer video bu sefer Minecraft olacak. Biraz sıkılıyorum bu arada. Arkadaşlarımla falan oynayabiliyorum arada. Onunla arkadaşlar arkadaşımın da kanalına abone olursanız iyi olur. Adını bilmiyorum ama kara oyuncuydu galiba. Ama farklı bir isim de yapmış olabilir. Adı ne olduğunu anlamadım. Bilmiyorum yani şu an. Bu El Primo orada. Uf. Oo, iki yük varmış. Şu yükleri de aldık mı? Nam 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 nam. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Yedinci olduk.
Time for trouble.
Bir daha girelim.
Time for trouble. Nice headshot.
Baby. Not the face.
Oo.
Watch out. Here I come.
Tamam, görev geldi en azından. 10 elmas. 30 elmas oldu. Star hediyesi açalım. Arkadaşlar bu hesabı çok özenmediğim için elmas harcıyorum.
That's gotta hurt.
Uf. Kostüm hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Ama mecbur kostüm aldım. Takmam lazım. Ama bunu daha çok seviyorum. Haydut Colt daha iyi çünkü. Normalde ben bununla oynuyorum.
Check out my headshot.
Ama köpek balığı Colt daha iyi.
That's gotta hurt.
Hayalimdeki kostüm. Hayalimdeki kostüm değil. Ajan Colt'tu ama yani Ajan Colt bulmadığı için, oyuna kaldırdığı için
Brawn and oh, that's gotta hurt.
olanlar. Yani bu da olabilir. Köpek balığı Colt da. Ama kara melek Colt seven var mı?
Brawn and
Ayrıca vuruşları fena değil. Ama çok iyi. Şimdi devam edelim. Biraz tanıttım. Neydi? O ne lan? O mod ne arkadaşlar? Ha, knockout. Neyse 9 yapsam size aşamalı kasacağım ama. Geldi ya. Hayır ya.
too pretty for pain.
Arkadaşlar komşu. Bakmayın siz. Of ya babaanne niye açıyorsun da?
Sorry.
Bu maçı da alırım arkadaşlar. Bayağı bot oyuncular var. Arkadaşlar bunlar 2024 oyuncusu. Arkadaşlar ben 2024 oyuncusu o. Ben de 2024 oyuncusuyum ama Megaları daha çok seviyorum. Aslında 23 gibi. Ama 24 oyuncusuyum. Ama bayağı iyi oynuyorum.
Ama yani öyle yani full star hediyesini falan seviyorum ben. Yani sevmiyorum star hediyesini. Çünkü star hediyesi arkadaşlar yani oyunda olmaması gereken bir şey. Sadece böyle basıyorsun basıyorsun. Böyle sadece efsanevi yazınca önce bir şey çıkar, bir de gizemli. Aklıma şey geldi arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun en nadir setini bilen var mı? Yorumlara yazsın. Ben bir tane. Arkadaşlar bak şu önümdeki 10.000 kupa, tamam mı? Bu benim bu önümdeki 10.000 kupa. Shelly kasıyor 12 rütbe Shelly. Yani Shelly kasıyor 12 rütbe. 12 rütbe Shelly. 12 rütbesi varmış Shelly'nin. Kasıyor. Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Herkes 7 rütbe olunca Shelly bırakıyor oynamayı. Bazıları oynamayı bırakmıyor da olabilir ama bilmiyorum. Şuradaki Philip Box. Aynı pusucu şeyler gibi. Şimdi ölecek. Bakın. Nasıl ölüyor? Arkadaşlar şeylere yakından vurursanız daha çok hasar verirsiniz. Bu size bir bilgi olsun. Şimdi gidiyoruz. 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 Şuradan. Oh my, oh my, oh my, oh my god. 9 9 9 9 9 9. Arkadaşlar biliyorsunuz Shelly'lere her zaman kötüdür. Shelly kötü bir oyuncu. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Of ya, ölecek mi? Bekleyeceğim arkadaşlar. Öyle de bilir. O ölmedi. Hadi bunu da kazanalım. Arkadaşlar şu Philip Rose 10.000 kupa olmayı hak etmemiş bile. Daha nasıl yani Shelly'nin oynanacağını bilmiyor. Shelly'yi ben 15 rütbe yaptım. <laughs> Ama diğer hesabımda. O hesapta nasıl yapayım arkadaşlar? O hesapta şeylerin şeyleri az. Nasıl Primo öldü ya. Arkadaşlar böyle botlarla oynanmayın. Oynanmaz arkadaşlar. Bakın şimdi.
Tebrikler mebrikler yok. Arkadaşlar şimdi tamam mı? Şu Filiplos 10.000 kupa olmuş. Bak 10.000 kupa olunca böyle bir oynayış olmaz. Bu sefer. Mesela ben 10.000 kupa olunca öyle böyle oynamıyorum yani.
Too pretty for pain.
Çok iyi oynuyorum.
Lol.
Arkadaşım 14.000 kupa ama ben değil de var. Bakın hesap açma tarihi 2024. Ama bu öyle hesap işte. Nasıl değil mi? Arkadaşlar oyuncu kodum bu. Pla Aset Emine. Ama Alp'in hepsi bir. Adamı değiştirin ben. Aa. Ororom. Bir tane daha arkadaşlar atalım, sonra videomuzun sonuna ereceğiz. Çıkış gel, çıkış gel, çıkış gel, çıkış çıkış. Arkadaşlar internet kesildi. İnternet kesilmişken kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.